Arkadaşlar herkese merhabalar. Bahadır Kimya Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi bu tarafla alakalı ee, daha önce birkaç tane yayınım olmuştu. Bunlardan bir tanesi katıl topluluk tarafında paylaştığım şu taraftaki önemli destek bölgesi. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Eğer bu tarafta aşağıya doğru sarksaydı da şurada bir likitte tuzağı ve bu likitte tuzağı ile beraber olası bir şark formasyonundan bahsetmiştim. Burası arkadaşlar üç aşağı beş yukarı kırk liralardan e, altmış sekiz lira altmış, altmış sekiz altmış dokuz liralara kadar bu tarafta bir tepki verdi. Orta vade için şu tarafta bir fincan kulp formasyonu olasılığı konuşmuştuk, hatırlayanlar vardır muhtemelen. Bu tarafa bakmadan önce halka açıklık oranı yüzde otuza yakın. Buranın piyasa değeri, defter değeri benim için önemli. Piyasa değeri, defter değeri sektör ortalamasının üzerinde iki kırk iki. Buraya bu parayı ödüyorsanız neden ödediğinizi, beklentilerinizi, e, bu tarafla alakalı e, şeylerinizi bilmek zorundasınız. Yani burada bir öz kaynak artışı mı var, satışlarda artış mı var, esas faaliyet karında mı beklentiniz var, öz kaynak büyümesinde mi beklentiniz var? Bunları bilmek zorundasınız. Kimya ilaç, petrol, lastikte iki on dokuz, imalatta bir seksen üç, Bahkim'de an itibariyle iki kırk iki. Arkadaşlar bu tarafta son yaptığımız yayınlarda bu taraftaki düzeltme seviyelerini, şuradaki yapı, bu yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Orta vade için şöyle bir yapıya dönebileceğimizi bu tarafta şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Üçgen, takoz vari bir oluşumun oluştuğunu, bu tarafta aşağıda şuranın çok önemli bir destek bölgesi olduğunu ki arkadaşlar bakın buraya değmeden önce YouTube tarafıma dönüp bakarsanız hani e, bazı arkadaşlar gibi oku atıp düştüğü yere hedef çizerek analiz yapmamaya çalışıyorum. Bizim de her dediğimiz olmuyor, her beklentimiz olmuyor fakat bu taraf gerçekten tam söylediğimiz noktadan alıcı geldi. Ee, öncelikle değerlendiren herkese bol kazançlar dilerim. kırk altı altmış dört ile kırk sekiz on arasında burada önemli bir destek bölgesi vardı. Bu taraftaki destek bölgesine dokununca daha önce YouTube katıl topluluk tarafında paylaştığım gibi bu taraftaki önemli destek bölgesini katıl topluluk tarafında da paylaşmıştım. Şimdi arkadaşlar bakın bu tarafta gelen mum e, şurada tilli bir mum geldi. Arkasından da hacimli bir boğa mumu geldi. Bu tarafta hacimli boğa mumundan sonra burada devreye giren akıllı para, smart money ne diyorsanız döndü arkadaşlar. Bakın bu tarafı tuttu ve şuradaki şeyi kırdık. elli beş lira altmış kuruşlar civarı olması lazım yanılmıyorsam. Özür dilerim, elli beş lira elli beş kuruşlar. Yani buranın üzerinde günlük kapanış yaptığımız sürece Ee, Bahadır Kimya Sanayi'nde ilk hedefimiz arkadaşlar şuradaki kırmızıyla çizdiğim bakın direnç bölgesi olacaktır diye ben düşünüyorum. Şimdi bu tarafta yukarıya doğru direnç bölgesi koordinat olarak altmış yetmişte altmış lira arasında bir direnç bölgemiz var. Daha yukarıda, daha yukarıda şurası altmış dokuz yirmi ile altmış altı kırk arasında bir direnç bölgemiz var. Ve arkadaşlar aşağıda destek seviyelerimiz, şurayı tekrar söyleyeceğim. kırk altı altmış dört ile kırk sekiz on ve arkadaşlar bakın şurası çok önemli. Buradaki destek çok önemli bir destek direnç dönüşüm bölgesi. Bir aşağıya sarktık. Endeks tarafında kötü bir haber akışı geldi. O oldu, bu oldu. kırk bir lira ile kırk bir lira altmış kuruş arasında bu tarafta tekrar bir destek bölgesi oluşuyor. Ee, şu tarafta yapı olarak kısa vade için değil fakat orta vade için şöyle bir beklentim var. Dediğim gibi bakın arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Şöyle bir beklentim var. Bu tarafı YouTube katıl topluluk tarafında da paylaştım. Şurada çok özür dilerim. Şurası daha feasible. Bu tarafta şöyle bir bat formasyonu olasılığı var arkadaşlar. Burası da eğer gerçekleşirse, bakın gerçekleşirse bu tarafın hedefi de kısa vade için değil, orta vade için. Bu olası bir formasyon yapısıdır. Normalde C'den işleme girilmez fakat ben bunu yapıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Şuradan C'den işlem aldık. Bu tarafta da olası hedef seviyesi yatırım tavsiyesi değildir. seksen dört kırk beşlere tekabül ediyor. Yani şurada bir X A, B, C ve D. Burada bir olası bat formasyonu var. Buradaki bat formasyonu şurası X A, yukarıya doğru bir B. Bu tarafta bir düzeltme seviyesi bakıyorum arkadaşlar. Şurası önemli bir destek bölgesi. Aynı zamanda burası. Ee, bu tarafta eğer bir bat formasyonu bekliyorsam buradaki kuralların bozulmaması lazım ki ben perfect bat formasyonları ile işlem yapıyorum. Bu tarafta kırk sekiz liradan üç aşağı beş yukarı elli altı liraya doğru bir tepki verdik. Bakalım buradaki hareketin devamı gelecek gelmeyecek, bunları göreceğiz. Ee, bu tarafta dediğim gibi arkadaşlar şuraya bir fincan kulp olarak bakanlar olacaktır. Farklı e, şeylerle bakanlar olacaktır. Bu tarafta e, güzel bir yapı var, güzel bir hareket var. Bakalım bu tarafın devamı gelecek gelmeyecek, bunları hep beraber göreceğiz. Bu taraftaki destek bölgesinden sonra bakın buradaki akıllı para yani hacimli boğa mumundan sonra bu tarafa alımı yapan bakın şurayı tuttu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Daha önce önemli bir burası neydi? Ee, direnç bölgesiydi. Bakın daha sonra ne oldu? Bu tarafta alımı yapan destek olarak burayı tuttu. Şurada hatırlıyor musunuz? Daha önce konuşmuştuk. Şu tarafta bir e, şey vardı arkadaşlar. E, çok özür dilerim.
Bu tarafta bir çanak formasyonu vardı. Buradaki çanak formasyonu altmış dört liralarda tamamlanıyordu. Burası altmış sekiz altmış dokuz liralara kadar gitti. Daha sonra düzeltmesini yaptı. Bakalım bu tarafta yüksek tepeler, yüksek dipler. Yani bu tarafta olası bir bat formasyonu beklentim var. Bakalım gerçekleşecek, gerçekleşmeyecek. Bu tarafı da zaman içerisinde göreceğiz. Arkadaşlar nereden alıyorsunuz? Hangi vagonda trene biniyorsunuz? Bakın bunlar çok ama çok önemli şeyler. Ya formasyon yapıları var, olası yapılar var, olası destek bölgeleri var, olası maliyetlenme bölgeleri var. Yani şu tarafta bakın şu tarafta buradaki hisse senedini kimse konuşmuyordu. Bu tarafta buradaki hisse senedini kimse konuşmuyordu arkadaşlar. Yani şurada bakın şuradaki destek bölgelerinde şuralarda kimse konuşmuyordu. Bakın burası kırk iki liralardan, eğer zaten bakın kırk iki liralardan geldi, düzeltmesini yaptı. otuz dokuz liralara kadar şuradaki destek bölgesine düzeltmesini yaptı. Aşağıya sarksaydı burada bir likitte tuzağı beklentim vardı. Bakın bir likitte tuzağı beklentim vardı. Market maker, piyasa yapıcı, tahtacı daha sonra bakın şuradaki direnç bölgesini kırdırdı. Bu tarafta e, çizdiğim şuradaki çanağın kırılmasıyla beraber döndü yukarıya doğru çanak formasyonunu aldı arkadaşlar. Güzel bir analizdi, güzel bir yapıydı. Fakat buralarda hisse senetlerini kimse konuşmuyor. Şuralarda çok fazla konuşuluyor. İnsanlar maalesef bakın burada satıyorlar. Tekrar burada alıyorlar, dönüyorlar. Tekrar burada e, satıyorlar. Daha sonra dönüyorlar. Buranın işte eşit A B eşittir C D'sinde dönüyorlar. Tekrar alıyorlar. E, bilmediğimiz iş, bilmediğimiz sektörlerde yatırım yaparsak kaybetmeye mahkumuz. Bu tarafta dediğim gibi muhakkak ama muhakkak kendinizi geliştirin. E, burası bir şey değil, yüz metre engelli koşusu vesaire değil. Burası bir maraton. Burada fırsatlar bitmiyor, e, riskler bitmiyor. E, risk yönetimi, para yönetimi yapabiliyorsanız, doğru fiyat okuyabiliyorsanız, e, akıllı, mantıklı, hırs yapmadan, günlük FOMO'lara kapılmadan işlem alabiliyorsanız borsa tarafı bir nimet. E, umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkürler.